Elazığ Belediyesi ile Çaydaçıra Musiki Derneği, Elazığ Mahalli Müziği'nin usta ismi Mehmet Parlaksu'nun vefatının 21. yıl dönümünde anma etkinliği düzenleyecek.
Elazığ Belediyesi musiki çınarlarına vefa göstermek amacıyla düzenlediği programlarına devam ediyor. Bu kapsamda Elazığ Belediyesi ile Çaydaçıra Musiki Derneği, Elazığ Mahalli Müziği'nin usta ismi Mehmet Parlaksu'nun vefatının 21. yıl dönümünde anma etkinliği düzenleyecek. 28 Temmuz Perşembe günü saat 20'de Elazığ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenecek etkinlik ücretsiz olarak gerçekleştirilecek. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden anma programı ile ilgili yapılan açıklamada, Elazığ ve Harput müziğine gönül vermiş musiki çınarlarımızı yeni nesillere tanıtmak amacıyla anma programları düzenlemeye devam ediyoruz. Bu kapsamda 28 Temmuz Perşembe günü saat 20'de Elazığ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenleyeceğimiz programda Mehmet Parlaksu'yu daha yakından tanıtacak panel ve sinevizyon gösterimi yer alacak. Programda ayrıca merhum Parlaksu'nun gönüllerde yer edinmiş eserleri seslendirilecek. Üstadımızın aile fertleri ve sevenlerinin de katılacağı programa tüm hemşehrilerimiz davetlidir denildi.